Merhaba arkadaşlar. Bu videomda sizlerle birlikte KLPRO KLZ6041E zımba ve çivi makinesinin çivileri bittiğinde nereden temin edebilirsiniz? Kolay şekilde bu çivileri nereden bulabilirsiniz? KL'nin kendi üretimi olan KLZ 20F, 25F ve 30F, 32F çivilerini kullanmanızı tavsiye ediyor size. Fakat bunların temin etmesi oldukça zor. Sadece internet üzerinden sipariş verebiliyorsunuz. Yerel bir hırdavatçıya gidip bu çivileri ucuz ve kolay yollu hangi çiviler uyumlu, sizle birlikte bunları deneyeceğiz ve bunlardan bahsedeceğim. Bunun paketinin içinden çok az miktarda 100 adet falan çivi çıktı. Çiviler 25'likti. Ben bu çivileri daha sonra götürüp bir şeyden şu çivilerden de 25 milim bu çiviler. Bunları şöyle ölçmek gerekirse gördüğünüz gibi tam olarak 25'lik. Ben bunu götürüp bunun boyunu ölçtüm. 18'lik bu çiviler. Bunun muadili olarak Kale firması çeşitli zımba çivilerini öneriyor. KLZ 20F 20 milimlik, KLZ 25F 25 milimlik ve 32F. Bu makine maksimum 32 attığını söylüyor. Ben bu videomda sizler için alabileceğiniz zımba tellerini tek tek size sıralayacağım. Ucuz yollu ve her yerde temin edebileceğiniz. Çünkü bu KL'nin tavsiye ettiği zımba telleri sadece internetten satılıyor. Bunların atımını gerçekleştireceğim ve 35'lik şu gördüğünüz, elimde gördüğünüz 35'lik zımba teli. Gördüğünüz gibi 35'lik. Makine 32 atıyor. Bu zımba telini atıp atmadığını da hep birlikte deneyeceğiz. Şimdi videoma geçeyim. Bu zımba telinin yerine ben hırdavatçıya gittiğimde şu 18'lik zımba 18 makine 32 aldığı için 18-30 çok rahatlıkla atıyor. Ben bununla işimi hallettim ve bunun fişini de içine koymuşum. Bunun için ödediğim fiyat 27 lira 33 kuruş. 5000 adet için. Şurada yazıyor 5000 tane. 5000 tane için ödediğim fiyat 27 lira 33 kuruş. Ve diğer aynı firmanın gene 15'lik, 20'lik, 25'lik, 28'lik, 30'luk, 35'lik, 45-50 şeklinde gidiyor. Fakat 35'i birazdan bu makine için atıp atmadığını deneyeceğiz. Şimdi bu almış olduğum zımba telleri alete tam uyuyor. Hiçbir sorun yaşamadan atabiliyorsunuz. Bunu göstereyim. Şu gördüğünüz 30'luk zımba teli, yani bu kutudan çıkan birkaç tanesini çıkarıp buraya koydum. Hatta bugün kullandım bile. Gördüğünüz gibi tam 30'luk. Bunu makinenin haznesine koydum. Şu çivi yerine kapattım. Şu an fişe takılı. Gördüğünüz gibi bu zımba telini aynı şekilde atıyor. 30'luk zımba telini çıkardım. Bu 35'lik olan. Şöyle yan yana tuttuğumda farkı göreceksiniz. Yine Akdeniz'in 18-35. Bunu bir arkadaşımdan numune aldım denemek için. Makinenin atıp atmadığını deneyebilmem için. Evet. Bu zımba teli 35'lik zımba teli büyük olduğu için makinenin haznesine girmedi. Bu durumda bu zımba telini makineyle atamayız. 35'lik atmıyor yani. Burada 32'lik yazdığı için 32'liği çok rahat bir şekilde atacaktır. Ve gene 25'lik, 20'lik vesaire gibi zımba tellerinde işte 20'lik olunca başı şuraya gelecek. Yani şu aralıktaki zımba tellerini çok rahat şekilde başarılı bir şekilde atacaktır. Gördüğünüz gibi kalınlığı aynı. İkisi de 18'lik. Şu ilk hane kalınlığını gösteriyor. İkinci hanede boyunu, milim olarak boyunu gösteriyor. 30 milim 3 santim demek. Şu gördüğünüz 30 milim tam olarak. Bu zımba telini atamadık. Onun yanında yine numune olarak sanıyorum bu da 30'luk. Biraz daha ince bu. Evet, 30'luk. Bu başsız zımba teli. Yani bu makinenin kullandığı zımba telleri başlı olanlar. Bu başsız zımba telini atıp atmayacağını deneyelim. Şuraya koydum gene. Şu şekilde hazneyi ittirdim. Bakalım. Yani teli attı fakat yamulttu, niye yamulttu bilmiyorum.
Sıkıştı. Makineyi güçten çektim. İçinde kalanı aldım. Şuraya sıkışan ucu da bir pense ya da yan keski yardımıyla çıkartacağım. Zımbanın ucu burada kaldı. İkili atmış. İnce olduğu için sanıyorum bu şekilde aldı. Şimdi şuradan göreceğimiz üzere makinenin dili buna vurmak için çıkan dil dışarı çıkmış. Dışarı çıkmış ve burada sıkışmış. Evet, şu iki vidayı gevşettiğimde zımba teli sıkıştığı yerden serbest kaldığı için içine girdi. Şu an dili içine girdi. Vuruş yapan dil. Bunları tekrar sıktım. Burayı çok fazla dağıtmak istemiyorum. Sanıyorum burayı müdahale için koymuşlar. Yani herhangi bir şekilde bir durum karşısında müdahale edilebilsin diye. Şu safety tetiği zaten. Buna basmadan makine çalışmıyor. Şimdi fişe takıp içinde kalan zımbayı tekrar, zımba çıktı. Şurada gördüğünüz gibi. Zımba çıktı salladığımda. Bu sıkıştı oraya ince olduğu için. Belki bunun kalınını atsam makine iş görecekti. Şimdi denemek için bir tane daha atacağım. Makinemin çalışıp çalışmadığını. Şu ucunu takıyorum ilk önce. Makineyi bozuyorduk az kalsın. Bu sebeple ben denedim. Sizin denemenize gerek yok. Ben kurtardım tekrar makinemi. Atmadığını hep birlikte gördük. Şimdi tekrar fişe takıyorum. Şurada zımba olmayan yere atacağım. Şu anda çalışıyor.
Bahsettiğim gibi bu KL'nin yüksek fiyatlı zor bulunan KLZ20F, KLZ25F, 32F yerine bu Akdeniz markanın bütün hırdavatçılarda bulabileceğiniz 18 serisi zımbaları 18-15, 18-20, 25, 30 şeklinde kullanabilirsiniz. Fiyatları da yaklaşık 20 liralar civarında, 5000 tanesini. İşte 20 lira, 30 lira, 40 lira. Bu zaten en pahalı olanı, en uzun olduğu için kutu gayet ağır, 5000 tane var içinde. Bunları bu şekilde temin edebilirsiniz. Videomu izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Eğer beğendiyseniz beğen butonuna basıp kanalıma abone olmayı unutmayın. Sağlıcakla kalın.